Ee, <laughs> resimlerime mi bakıyorsunuz?
Evet ama sizin resminiz yok. E, bu kim?
Evet. Barış, e, benim askerlik arkadaşım kendisi. E, Ben karakter olarak böyle e, resim çektirmekten çok hoşlanan bir yapıya sahip olmadığım için ben böyle anı ölümsüzleştirmektense aşkı ölümsüzleştirmeyi tercih eden bir kişiliğim var.
Ne hoş. E, e, bu deodorant kokusu sizden geliyor sanırım.
Sabah sürdüydüm de. Montu çıkarmayacak mısınız?
E, tabii.
Hay. Ho. Burası aydınlandı mı? Yoksa benim kendi kendime mi şey aydınlanıyorum?
E, evli misiniz?
Aman! Ne önemi var canım şimdi evliliğin?
<laughs> Benim için önemli.
He. Evli değilim. Evlenmedim. Evlenmeyi de hiç düşünmüyorum. Evet. E, Aslında böyle uygun bir şey çıkarsa evlenebilirim. Belli mi olur?
Demek evlenmeyi düşünmüyorsunuz hiç.
Aman! Bırakın şimdi evlilik oyunlarını canım. Oh, teninize ne kadar güzelmiş. Vallahi ten üstünden ten verdim teninize. Şimdi dur bakalım. Yani bir, bir, bir ten bu kadar mı ten tene uyumlu olur canım?
E, şey, e, bana bir şey ikram etmeyecek misiniz?
<laughs> Hey, şarap var. Şarap şey yapayım ben. İçeriden.
Yani pek şarap gibi değil de böyle hani e, çilek, e, krem şanti gibi falan.
Şantik. Hayır, krem şantik şey yapayım. Bak, hemen içeriden al. Gelirim ben, alıp geleyim o zaman. Şantik lazım. Krem şantik.
Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Krem şantik.
Benim için sen bir direm, bana
Ne? Krem şantik.
Yahşi gelin evlendirem, yok ay
Krem şantik yok.
bana dön derler
Ee,
Gelin evlenmirem yok ay balam ben
Ya şantik kalmamış.
Aa, ya krem şanti olmazsa olmaz.
Hadi be. Şimdi yani şantik olmazsa olmaz mı?
Olmaz, olmaz, olmaz. Lütfen.
<laughs> Ya şimdi şantik yoksa niye olmuyor ya?
Ya işte olmuyor işte, hadi ya, hadi.
O, o zaman ben şey yapayım. Ba- bakkala bir koşturayım gideyim. Şantik mantik şey yapayım. Madem bu kadar önemli hani fantastik şey yapacaksanız eğer.
Evet, lütfen.
Ha, o, o, o zaman şantik almayı ben bakkala bir koşu şey yaparım.
Eh, aşkımsın.
Ha, aşkımsın. O, o, o zaman siz şey yapın, rahatınızı iyice rahat ettirin kendinizi. Ben zaten kombiyi sonuna kadar açtıydım. Hani rahat rahat soyunuruz diye. Aman rahat rahat üşümeyelim babında şey yaptım. Siz o zaman şurada esneyin aman be, be, bekleyin. Ben şantisini marketine koşayım da. Aşkımsın.
Eh, bir zahmet.
Ay. Ee, şimdi böyle donla, viskiyle de şantisine şey yapılmıyor. Ben üstüme pantolon şey yapayım o zaman. Ben hemen bir şantiyi şey yapayım. Hadi bakalım. Artık.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Hey, hey, hey.